Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu ipliklerimi kullanarak değişik bir model yapacağım. Modelimin zeminini başladım. Yeşille yaptım. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Biraz yeşilimi devam ediyorum. Buraya pırpırlı fil dişi yaptım. Tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıdaki zürafama, bu zürafama geçip tekrar yuvamı buraya düğüm atıp tekrar aşağıdaki zürafama geçiyorum. Tekrar yukarı. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağı. Oyamın zemini böyle devam ediyor hanımlar. Şimdi üst modelimi yapacağım. Bu modelimde çatal kullanıyorum. Küçük böyle bir çatala ihtiyacımız var. Ben çatal iğnenin uçlarını kesip bu hale getirdim. Buraya bu şekilde on kere ipliğimi doluyorum. on kere ipliğimi doladım. Şimdi iğnemi bu şekilde alttan tutup bu şekilde düğüm atıyorum. Böyle bir fiyonk oluşturuyoruz. Şimdi çatalımı böyle tutup çıkarıyorum burada. Bu fiyonkumu böyle zemindeki zürafamın tepesine bu şekilde tutturuyorum. Tutturduktan sonra buraya böyle bir pırpır yapıyorum.
Buraya iki tane pırpır yapacağım. Tekrar bir boş düğüm atıyorum. İpliğimi kesiyorum arkadaşlar. Fazla ipliklerimizi kesiyoruz. Oyamız böyle fiyonklu bir model olacak. Şimdi diğer rengimden yapacağım. Bu şekilde çatalıma on kere ipliğimi doluyorum. Böyle iğnemi alttan, tekrar ipliğimi üstten düğüm atıp böyle iyice sıkıştırıyorum düğümümü. Bu şekilde tutup çatalımı çıkarıyorum. Şimdi bir tane arada bırakıp tekrar zeminimi monte ediyorum fiyonkumu. Bu şekilde tekrar buraya iki tane pırpır yapıyorum. Bir kere boş düğüm atıp ipliğimi kesiyorum. Şimdi bir renk daha yapayım. Buraya on kere ipliğimi doladım. Bu şekilde alttan iğnemi tutup düğümümü attım. Fiyonkumu yaptım. Çatalı böyle çıkarıyorum.
Buradaki pırpırıma ekliyorum. Şimdi bu tepeye iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırım kısa oldu. Hepsini aynı boyutta yapacağız. Şimdi bir tane boş düğüm atıyorum. Modelin fiyonklu model hanımlar. Böyle bir tane boş bırakıp bir tane ekleyeceğiz. Rengarenk, çok çıtı pıtı güzel bir model oldu. Yapmak isteyenlere kolay gelsin hanımlar. Hoşça kalın.